Değerli arkadaşlar, değerli konuklar, ekranı başında bizleri izleyen değerli halklarımız, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Sizler de hoş geldiniz, baş göz üstüne geldiniz. Evet, bugün gündemlerimiz epey yoğun ve bugün dünyada, Orta Doğu'da ve ülkemizdeki gelişmelerden bahsedeceğiz. Ve bütün bu gelişmeler şu anda öylesine hız kazanmış ki küresel ölçekteki gelişmelerin değerlendirmesini yapmadan iç siyasetin belirlenmesi ve analizi konusunda da çok eksik kalacağımız günlerden geçiyoruz. Çünkü çok önemli gelişmeler var ve bu gelişmeler bizleri çok ciddi bir biçimde etkilemektedir. Ticaret savaşları, Orta Doğu'da İran merkezli gerilimlerin tırmanması bölgesel savaş riskini ciddi bir biçimde büyütüyor. Asya Pasifik'te dinmeyen hesaplaşmalar, Kıbrıs ve Doğu Akdeniz'deki hem enerji kaynakları hem enerji kaynaklarının koridorları giderek artan bir krize dönüşmüş durumdadır. Trump'ın aşırı sağcı politikaları her geçen gün belirsizliği biraz daha büyütmektedir. Ve tüm bunlara karşı dünyanın dört bir yanından yükselen protesto sesleri ve toplumsal itirazlar var. Trump'ın başlattığı vergi tarifeleri sadece gümrük tarifeleriyle sınırlı değil. Bu artık dünya ölçeğinde teknoloji, ticaret ve jeopolitik güç savaşları olmuş durumdadır. Bu güç savaşlarının bir tek amacı var: emperyalist güçlerin sömürü sistemini daha da geliştirmek, derinleştirmek ve yepyeni bir sistemi bunun üzerinden yükselerek inşa etmek. Vergi artık güç savaşlarının bir enstrümanı haline gelmiş durumdadır. Çin başta olmak üzere birçok ülke buna karşılık veriyor. Bizim yaklaşımımız bu konuda nettir. Vergi hem Türkiye'de hem dünyada yurttaşın, halkın, insanlarımızın belini büken bir noktadan derhal çıkarılmalıdır ve adaleti, refahı gözeten bir sisteme bağlanmalıdır. Diğer yandan Avrupa'ya baktığımızda kurallar ve değerler sistemi zayıflayan, gücünü savunmaya ve silaha ayırmayı hedefleyen bir rotanın içine girdiğini hep beraber görebiliyoruz. Demokrasi, eşitlik, özgürlük ve insan haklarının yok sayıldığı bir dünya dayatılmaktadır bizlere, dünya halklarına.
Orta Doğu'ya dönecek olursak savaş ve çatışmaların zemininin derinleştiği bir dönemden geçiyoruz. Stockholm Barış Araştırmaları Enstitüsü'nün son verilerine göre iki bin yirmi ile iki bin yirmi dört arasında dünya genelinde yapılan silah ithalatının yüzde yirmi yedisi Orta Doğu'da. Bu bize şunu göstermektedir. Daha Orta Doğu'da çok ciddi savaşların ve çatışmaların zemininin hazırlandığını gösteriyor bizlere. Bu tablonun da tam ortasında İran yer almaktadır. Ve olası bir savaş halinin İran'a kaydığını tespit etmek mümkündür. Enerji ve petrol gibi devasa ekonomik alanları etkileyen Irak, Yemen, Suriye gibi kırılgan ülkelerde etkili olan İran, halkların taleplerine mutlaka ama mutlaka kulak vermelidir. İran, Kürtleri, Beluçları, kadınları yok sayarak hiçbir yere varamaz. Komşu ülkeler de bu gelişmeleri gören bir yerden İran'la ilgili politikalarında yangına körükle gitmek yerine İran'ı aklı selim bir politika yürütmeye, oradaki halkların, oradaki kadınların, orada özgürlük, demokrasi ve eşitlik isteyen bütün kesimlerin sesine kulak vermesi konusunda katkı sağlamalıdır. Suriye'de halklar ve inançlar yok sayılıyor. Geçici hükümet kuruluyor, beş yıllık bir anayasa hazırlanıyor ama bu anayasada ne yazık ki Suriye'de yaşayan farklı halklar ve inançlar yok. Kürtler yok, Aleviler yok. Bu yasa, anayasada kadınlar yok. Ve ben burada bir kez daha altını çizmek istiyorum. Alevi katliamı Suriye'de devam ediyor. Lazkiye'de ve kıyı şeridinde yaşayan Suriyeli Arap Alevilerin üzerindeki katliam kimilerine göre bitti, kimilerine göre azaldı dense de gerçekler öyle değil. Oradan bizlere gelen haberler öyle değil. Aleviler orada ciddi bir biçimde sistematik bir katliama maruz bırakılmış, yerinden, yurdundan, topraklarından edilmeye devam ediliyor. Ve burada H T Ş ile iletişim içinde olan, başta Türkiye hükümeti olmak üzere bütün hükümetlere ve bu ilişkiyi sürdüren bütün kesimlere buradan bir kez daha çağrımızı yineliyoruz. Alevi katliamının son bulması için herkes gerekli girişimleri yapmak durumundadır. Ve şu bilinsin ki biz DEM Parti olarak orada yaşayan Alevi canlarımızın yanındayız, yanında olmaya devam ediyoruz. Onlar için mücadele etmeye, onların Türkiye'de ve bütün dünyada sesi soluğu olmaya devam edeceğiz.
Bugün Orta Doğu'daki baskıcı rejimin önünde, rejimlerin önünde iki seçenek var. Ya halkların taleplerine direnecekler, krizlerle boğuşacaklar ya da gerçek anlamda demokratikleşme ve iç barışın sağlanması için adımlar atacaklar. Ve bizim her daim önerimiz başta Türkiye olmak üzere Orta Doğu'daki bütün bölge ülkelerinin tamamının demokrasiyi, tamamının özgürlükleri seçmesi. Aksi takdirde buradaki bu gelişmelere dönüp baktığımızda bölgenin halkları çok daha fazla zarar görecek. Bakın değerli halklarımız, Filistin meselesi sıcaklığını hala korumaktadır. Netanyahu'nun başlatmış olduğu katliamda elli bini aşkın Filistinli insan yaşamını kaybetti. Sözüm ona anlaşmalar yapıldı ama anlaşmaların gereklilikleri yerine getirilmediği için oradaki katliam ve oradaki yerinden yurdundan etme politikaları hala devam ediyor. Ve şimdi kimisi bunu yumuşatmak için Filistinliler için diyor ki hicret etmek. Hayır, bunun ama bunun adı tehcirdir, bunun adı zorla sürgündür, bunun adı soykırımdır. Tarihte Yahudilere yapılan zulmün aynısı şimdi Filistinlilere yapılıyor. Bunu kabul etmek mümkün değildir. Bu insanlığın en büyük ve en güncel ayıbıdır, en çıplak, en yalın utancıdır. Geçici çözümlerle saldırıları, saldırıların durdurulamayacağını hepimiz çok iyi biliyoruz. Filistin'de yaşananlar bunun en canlı örneği zaten. Filistin halkının meşru ve demokratik talepleri tanınmadan kalıcı bir çözümü inşa etmek mümkün değildir. Evet değerli halklarımız, değerli yurttaşlarımız, değerli arkadaşlar. Gündem çok yoğun. Ticaret savaşları, diplomatik krizler, sıcak çatışmalar ve dünya ölçeğinde büyüyen adaletsizlikler. Ama dünyadaki halklar bu gelişmeleri bir filmi izler gibi izlemiyor. Buna tepki duyuyorlar. Dünyanın her yerinde halklar isyanda, toplumlar isyanda ve bunlara karşı direnmektedir. Bakın sadece A B D'de elli eyalette bin iki yüz noktada elinizi çekin diyerek sokağa çıkanlar, kampüslerde Filistin için sesini yükseltenler, İran'da, Belgrad'da demokratik haklar için direnen milyonlar var. Tel Aviv'de savaşı bitirin isyanları var. Türkiye'de öğrenci, kadın, emekçi, yoksul, Türk, Kürt, Alevi her gün bir hak için sokaklarda değil mi? Dünyanın dört bir yanında Haksızlığa ve zulme karşı itirazlar var. Dünya halkları elinizi bizden çekin, adil, demokratik, savaşsız bir dünya istiyoruz diyor. Ve biz DEM Parti olarak halkını, halk barış hareketinin örgütlenmesini örmektir. Bu anlamıyla hem Türkiye'de barış için daha güçlü bir barış hareketini örgütlemek ama aynı zamanda küresel ölçekte bahsini ettiğimiz bu devasa savaş ve çatışmalara karşı sınırları tanımayan enternasyonalist bir barış hareketini örgütlemek hepimizin görevidir, sorumluluğudur. Selam olsun bütün dünyada barış, adalet, demokrasi için direnenlere, selam olsun sizlere. Evet değerli yurttaşlarımız, bakın yirmi yedi Şubat'ta Sayın Öcalan'ın yaptığı asrın çağrısından bu yana geçen sürede ne yazık ki Türkiye'de demokrasi adına bırakın olumlu bir adımın atılmasını, çok daha iç karartıcı bir tabloyla karşı karşıyayız. İktidar bu süreçte iyi bir sınav vermedi. Tarihi çağrı bir metinden ibaret değildi. Bunu her fırsatta söyledik. Bu tarihi çağrı Türkiye'de yaşayan seksen beş milyon yurttaşımızın adil, demokratik bir toplum içinde yaşaması için yapılmış bir çağrıdır ve bu demokratik toplumun dönüşüm davetidir. Ama iktidar bu çağrının ruhunu yok saydıkça, gereğini yapmadıkça ülkede demokratikleşmenin yolu açılamaz. Bu tıkanıklığın patlak verdiği son olayları hatırlayacak olursak, birisi H D K'ye ve kent uzlaşısına dönük gerçekleşen operasyon, diğeri on dokuz Mart sürecidir. Ve bakın on dokuz Mart'tan bu yana Türkiye halklarının yükselen sesi sadece sıradan bir tepki değildi. Sadece bir şahsın özgürlüğü için değildi, bunu hepimiz çok iyi biliyoruz. Bu tepkiler eşit, adil, özgür ve demokratik bir yaşamı talep etmek için ortaya çıkan tepkilerdir.
Gençler, öğrenciler hep birazdan haykırıyor. Bu ülke bizim. Bugün bu ülke bugün de bizim, yarın da bizim, gelecekte de bizim diyor gençler ve direnen gençlere buradan selam ve sevgilerimizi iletiyoruz. İktidarsa bu yükselen seslere karşı ne yapıyor? Bu sesleri duymazdan gelerek baskılarını arttırıyor. Öğrencilere sokak ortasında işkence yapılıyor. Ve hepimiz izledik değil mi televizyonlarda ya da katıldığımız eylemlerde hepimiz gördük. O öğrencilere, o gençlere jopla vuran polisler, gaz sıkan polislere her birine on bin T L ödül verdiler. Siz kaç ülke bilirsiniz ki yeryüzünde işkenceye ödül veriyor apaçık bir şekilde. Ama ne yazık ki biz kendi ülkemizde buna kötü bir biçimde tanıklık ettik. İşkenceye prim vererek iç barış sağlanamaz. Aksine toplumsal barışa zarar verir, ortak yaşamı zehirler. Siz batıda gençleri copla, coplayanlara bu şekilde prim verirseniz, Kağızman'da bir uzman çavuş kafede yan baktın diye bir insanı herkesin gözü önünde katleder. Bu cesaretin kaynağı cezasızlık politikası ve iktidarın açık korumasıdır. Üstelik üzerine de ödül veriyorsunuz. Yani teşvik ediyorsunuz şiddete. Bu apayrı bir suçtur. Bunu biliyor musunuz? Evet, suç işliyorsunuz. Ve bu apayrı bir suçtur. Suçu teşvik etmek de suçtur. Suçu ödüllendirmek de suçtur. Bunu bizler asla kabul etmiyoruz. Ve bu antidemokratik uygulamalar bitmiyor. Şöyle bir ara vermek, bir nefeslenmek bile gelmiyor akıllarına. Yine bu zorlayıcı gündemleri sürdürüyorlar. Bakın iktidar tüm bunların dışında ayrıca okullarda öğretmen avında. Proje okullarında öğretmenlere dönük siyasi tasfiyeye girmiş durumdadır. Buradan Milli Eğitim Bakanı'na sesleniyorum. Öğretmen atamaları, yönetici görevlendirmeleri, tayinler şeffaf, denetlenebilir ve liyakat esaslı olmalıdır. Öğretmenlere dönük bu siyasi operasyon sadece öğretmene dönük değildir. Bilime, bu ülkenin demokratik geleceğine dönük de bir müdahaledir, bir operasyondur. Ayrıca mülakat mağduru öğretmenler bugün Milli Eğitim Bakanlığı önünde toplandılar, eylem gerçekleştiriyorlar. Alenen hukuksuzluğa, hukuksuzlukla karşı karşıya kalmış öğretmenlerimizin ve onlara sahip çıkan öğrencilerimizin yanındayız, yanında olmaya devam ediyoruz.
Hakkı, hukuku yok sayan hiçbir politika meşru değildir. Demokrasi karşıtıdır, topluma zarar verir, barışa hizmet etmez. Bu ülkede sahici bir barış olacaksa bu ancak demokratik bir dönüşümle mümkündür. Barış demokrasiyle olur. Bunun altını bizler her fırsatta çizmeye devam edeceğiz. Ve unutmayalım, bu süreçte atılacak önemli adımlar vardır. Bu adımlarda en önemli sorumluluk devlete ve iktidara düşmektedir. Doğru. Ama aynı zamanda bu talepler etrafında örgütlenen bütün kesimlere, yani hepimize, yani şimdi alanları, meydanları dolduran gençlere, kadınlara, yani toplumsal muhalefetin öncüsü olan bütün kesimlere görev ve sorumluluk düşmektedir. Ve hep birlikte bizler elimizi taşın altına koyarsak şayet, biz bu ülkede ciddi bir değişim ve dönüşümü hep beraber inşa edebiliriz. Şairin dediği gibi hangi yangın bir başına söndürülebilir? Bütün toplumu yakan yangını birlikte söndüreceğiz. Bu karanlıktan birlikte el ele vererek çıkabiliriz, çıkmalıyız, başka çaremiz yok. Kendimize güveniyoruz, gençlere güveniyoruz, kadınlara inanıyoruz ve bizler başaracağımıza inanıyoruz. En önemlisi bu. Mutlaka başaracağız, mutlaka başaracağız, mutlaka başaracağız. Evet sevgili kadınlar, barış bizim için çok önemlidir. En temel gündemlerimizden birisidir. Savaşları çıkaran erkek egemen zihniyete karşı biz kadınlar barışta ısrarcıyız. Savaşın yarattığı şiddet, tacizi, tecavüzü, yoksulluğu, işsizliği, sömürüyü en derinden biz kadınlar yaşıyoruz. Bakın savaşın en ağır bedenini, bedelini biz kadınlar ruhumuzda, tenimizde, bedenimizde hissediyoruz. Yakın zamanda çıkan savaşlarda Ezidi kadınların çeteler tarafından nasıl kaçırıldığını, küçük Ezidi kız çocuklarının nasıl kaçırıldığını ve Ankara'nın göbeğinde dahi onların satıldığını gayet iyi biliyoruz. Şimdi aynı uygulama Suriye'de Arap Alevi kadınlar üzerinde gerçekleşiyor. Arap Alevi kadınlar, kız çocukları, küçük yaştaki çocuklar kaçırılıyor ve bizler büyük bir utancı görüyoruz hep birlikte. yirmi birinci yüzyılda o kız çocukları ve kadınlar adeta köle pazarında satılır gibi satılıyorlar. İşte biz o yüzden savaşın bütün negatifliğini bedenimizde, tenimizde, ruhumuzda o yüzden hissediyoruz. Ve bakın bununla ilgili mücadele eden dünyada çok önemli örnekler var.
Siyahlı kadınlar, Filistinli kadınların kurduğu Barış için Kadın Koalisyonu, İrlandalı kadınların Kadın Destek Ağı, Kolombiyalı kadınların Güzel Rotası, Kürt Barış Anneleri, Barış için Kadın Girişimi. Bu dünya deneyimlerinin bir ortak noktası var sevgili kadınlar. O ortak nokta şudur: kadınlar barış istiyor. Kadınlar barış istiyor. Ortak nokta budur işte. Ve biz DEM Parti Kadın Meclisi olarak hep birlikte barış için ve özellikle barış ve demokratik toplum çağrısı yapıldıktan sonra bu konudaki mücadelemizi ileri bir aşama, aşamaya taşıdık. Barışın toplumsallaşması için atılacak her adımın içinde kadınlar olmalıdır. Bizler de sokaktan meclise bunu örgütlüyoruz. Kadın meclisimizin siyasi partilerin kadın yapılarıyla gerçekleştirdiği görüşmeler, İstanbul, İzmir, Aydın, Dersim, Bursa, Muğla, Antalya'da kadın örgütleriyle, platformlarıyla yapılan buluşmalar barışa giden yolda kadınların verdiği emeği göstermektedir. Bu kararlı adımları atan kadın meclisimizi yürekten kutluyorum. Kendilerine buradan bir kez daha teşekkürlerimizi sunuyorum. Şunu hayal edelim sevgili kadınlar hep beraber. Türkiye'de barış olursa ne olur? Türkiye'de barış olursa İstanbul Sözleşmesi'ne geri dönülür. altı bin iki yüz seksen dört sayılı kanun bırakın tartışmaya açılsın, o kanun etkin bir biçimde Türkiye'de uygulanır. Kadına yönelik şiddet, kadın cinayetleri son bulur. İşte bizler böylesi bir barış ikliminin oluşmasını istiyoruz ve demokratik dönüşüme bu barış ikliminin hizmet etmesini istiyoruz. Bu nedenle barışın sözünü büyüteceğiz. Bu nedenle kurulmuş olan, yani barışın sözünü büyüteceğiz diyerek kurulan, savaşın etkilerine karşı ortak mücadele çağrısı yapan Barışa İhtiyacım Var inisiyatifinin bu dönemde kurulmuş olması çok önemli, çok anlamlı ve çok güzel çalışmalara imza atacağına da inanıyorum. Kadınlar savaşın karşısında barıştan yana, şiddetin ve yıkımın karşısında yaşamdan yana. Bizler bunun için mücadele ettik, bunun için mücadele etmeye devam edeceğiz. Jin, Jiyan, Azadi şiarı bütün coğrafyamızda hayat bulana dek mücadeleye devam edeceğiz.
Evet değerli yurttaşlarımız, bakın bugün Türkiye'nin en temel sorunlarından biri geçim krizi. Yurttaş ekmeğe muhtaç, suya muhtaç. Sadece iki üç lira daha ucuz yumurta, daha ucuz ekmek almak için kar kış demeden, sıcak soğuk demeden insanlar metrelerce kuyruklarda bekliyor. En yakın örneğini geçen Kızılay'da bizzat kendim gördüm. Kızılay'da ucuz yumurta almak için metreler boyunca insanlar kuyrukta. Ben çok merak ediyorum. Acaba iktidar, sarayda oturanlar bunları görüyor mu? Bunların farkında mı? Yurttaşın çektiği yoksulluğun farkındalar mı? Bu yoksulluğun ne kadar derin olduğunun farkındalar mı? Bakın artık düğünlerde yeni nesil uygulamalar oluyor. Bizler de bunları yeni duyuyoruz ve şaşırıyoruz. Maliyetler düşsün diye iki saatlik düğün salonu kiralıyorlar. İki saatlik. Yurt, yurttaş için mini düğün, mini öğün, mini yaşam. Emeğimizden, ekmeğimizden çaldıklarından da kendilerine şaşalı yaşam. İşte iktidarın kendi yurttaşına reva gördüğü yaşam budur. A K P iktidarında artık ev almak hayal oldu. Bakın eskiden emekli olanlar ev sahibi olabilirdi, araba alabilirdi. Şimdi bırakın bunları almasını, temel gıda ürünlerini, eti, peyniri dahi alamaz bir vaziyetteler. Meyve bile alamıyorlar. Artık bu emekli için, emekçi için, yoksul için lüks oldu. Ve şimdi tabii bütün bu yoksulluğun içerisinde, bütün bu krizin içerisinde sıcakların aniden düşmesiyle çiftçilerin tarladaki ürünleri zarar gördü ayrıca bu dönemde. Meyveyle, meyvecilikle geçimini sağlayan bölgeler özellikle büyük bir darbe aldı. Yaşanan don olayları yüzünden üreticiler yüzde seksen oranında rekolte kaybı yaşadı. Tarım Bakanlığı derhal harekete geçmeli. Üreticilerin zararları derhal giderilmelidir. Üreticiler olmadan soframıza ulaşacak ürün de olmaz. İktidar çiftçilerin üzerindeki yükü hafifletebilecek tedbirleri zaten almalıdır. Ama şu anda yaşanmış bu doğal afet karşısında mevcut olan iktidar ve ilgili bakanlık acilen devreye girmelidir. A K P iktidarında demiştik ki yoksulluk Kriz daha da derinleşiyor. Evet. Bakın milyonlarca insanın artık yaşayabileceği konut problemi var. İnsanlar barınamıyor. İnsanlar kira ödeyemez bir hale gelmiş durumdalar. Mart ayında enflasyon yüzde otuz sekiz olarak açıklandı. Ancak Nisan ayı kira artış oranı yüzde elli bir olarak belirlendi. Asgari ücrete sene başında sadece yüzde otuz, emekli maaşına yüzde on beş nokta yetmiş beş, memur maaşına ise yüzde on bir nokta elli dört oranında zam yapıldı. Yurttaş ne yiyecek, yurttaş ne içecek? Yurttaş nasıl geçinecek? Delik giderek büyürken artık bu delik yama tutmuyor. Demokrasi krizi derinleştikçe ekonomik krizin de daha da derinleştiğinin altını bir kez daha çizmek istiyoruz. Bakın sadece on dokuz Mart'ta yaşanan siyasi darbenin ardından ekonomi daha da beter bir hale geldi. Piyasalar allak bullak oldu. Milyarlarca dolar bir anda, ama gerçekten bir anda buharlaştı. Olan vatandaşı oldu, olan yurttaşı oldu. Ne uğruna? Siyasi beka uğruna. Yazıktır, günahtır. Bakın DEM Parti olarak bizler bu uygulanan politikalara kökten karşı olduğumuzu her fırsatta ifade ettik. Burada da bir kez daha altını çiziyorum. Ve biz DEM Parti olarak acil, palyatif bir çözüm olduğunun farkındayız ama bir kanun teklifi hazırladık. Geliri yoksulluk sınırının altında olan her haneye her ay asgari ücretin yarısı kadar kira desteği verilsin diye. Tüm muhalefet ve yurttaşlar bu teklifimize destek olmalıdır. Ayrıca geçen hafta